Bu arada İslam abi bir arkadaş aldım yayına, 10 yaşında kendisi.
Tamam.
7 yaşında.
Süper.
Analizlerle beraber oradaki Omegle'daki yayını beraber izledik. İki analiz sağımda solumda oturuyordu. Acaba dedik hangisi akıllı dedik. 10 yaşındaki çocuk mu yoksa 26 yaşındaki İslam Ekşioğlu mu?
Çocuk benden bu arada akıllıydı.
Analizlerin bir tanesi dedi ki çocuk dedi, direkt yüzüne baktı böyle, dedi ki bu çocuk dedi senden akıllı, yani bu karşı senden akıllı dedi.
Evet. Evet.
Diğer analiz dedi ki gerçekten akıllı dedi.
Evet.
IQ testlerin ortalama bir şekilde ölçtüklerinde senin IQ'un 31, çocuk 150 çıktı.
Evet.
Yani çocuk hepimizden akıllıymış.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben zaten sanmıyorum senden akıllı olmayan birinin yaşayacak bir dünyada olduğunu.
Analizlerin kendisi. Bana mı dedin nerede onu?
Gerizekalı.
Oğlum şifre 444 Direncirsin.
Bak Arda, ben seninle taşak geçiyorum. Ama ve lakin Arda senin o protez bacağını alır götüne sokarım bak birader, tamam mı? Şaşı gözlerinde boşalırım, iki gözlerinde kör olur.
Bak güzel kardeşim.
Gezersin böyle mal mal gezersin.
Ya amına koyduğumun 120 kilo pandayı almış seni.
Amına kodum piçi bak.
Sen ne anlatıyorsun?
Ya ben 120 kilo değilim bu arada,
Dana.
Yok lan Discord'da sesi iyi
ben 100 kiloyum kardeşim.
Yarrağımın ayısı.
ya.
Şişko.
Ben 100 kiloyum kardeş. Baba ben 100 kiloyum.
Şişko pezevenk. Ayı.
Ben 100 kiloyum. Ben kendimle mutluyum kardeşim.
Sen de yarrağımı ye yarrağımı.
Sen kendinle mutlu olmayan bir adamsın, anladın mı?
Yarrağımı ye yarrağımı.
Şaşısın.
Amına kodumun ayısı.
Arda'yla geçen gün selamlaşıyoruz. Kameralı sohbet yapıyoruz. Agalarla 20+11 bizim her ay düzenli bir şekilde yaparız bunu arkadaşlar. Ramazan'a girdik. Ramazan'dan dolayısı kapalıyız.
Amcık kafa.
Tamam başlıyoruz.
Arda'yla beraber 20 bir saniye bir şey anlatıyorum burada.
Başlıyoruz.
Anımızı hikayemizi anlatıyorum bir saniye.
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
20+11 yaparken Arda agamla beraber Arda bana bakıyordu normalde ya, normalde yarrağına bakıyormuş ama bak gözü o kadar kötü.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ya ne yaptım be ya?
Bak daha ben daha bir şey demiyorum.
Başlıyoruz. Ninja pompacı sensin.
Tamam anladık ya.
Arda güvertecisin.
Başlıyorum.
Topçu Hasan sensin. Atlayın amına koyayım. Go. Go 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 go.
Oy açın bu ne ya?
Ben bir dakika, ben gemiye mi süreceğim?
Go go go. Gel kes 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 kes.
Ben gemiye mi süreceğim?
Yok gemiyi sen kullanacaksın. Gene yok lan.
Onlar benim koyunlarım değil, onlar benim koyunlarım değil.
Ben mi kullanacağım?
<laughs> Hasan.
Ben pompaya mı geçeceğim?
Pompacı sensin.
Baba ben hem pompacıyım hem topçuyum, ben nasıl
Ben ne yapacağım abi?
Yarrağı mı yönetsin?
topçu
Oğlum değil mi mesela şeyi pompacı?
Bugün yine bana ay.
Bana ayrılmak
Her şeyi toparlayın. Onun burada adamlar var.
Aa, bize niye geldiniz diye küfür etmeye başladı.
Gel gel benimle işin gel.
Çantası.
Gemiyi kaçır. Arda gemiyi kaçır.
Bir dakika.
Arda bunları al gemiye git. Arda bunları al gemiye git. Gel. Gel.
Gelsin biri yarakine gelsin benimle.
İki tane ırgat. Geliyorum ben.
Oğlum oyun bu arada bayağı değişmiş ha.
Arda ölmeden gemiye bas onları Arda. Direkt gemiye dön. Lütfu boş ver.
Artık spam şey yok.
Geliyorum İslam'cım oraya canım.
Haydi oğlum bir kılıç tarzında bir şey yok ki.
Yıldız da buraya geldi. Diğer tarafa. Diğer tarafa gitse.
Çok güzel.
Ya tamam, biz niye büyük gemiyle girdik?
Mal olan sizsiniz bana amına koyayım. Ama hallederiz sorun yok.
Oyunu sen açtın lan. Mal falan.
Bana bir yerden silah sesi geliyor. O.
Onlar tarafından.
Ah! Adam yanımdan ışınlandı. Ben o adamı görmedim.
I'm up location.
O adamı görmedim ben.
İslam abi. Oo!
<laughs> Daha mağarada seni bir Ne adam bunu mağarada sesi yakalanıyor.
Salak pezevenk ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hasan!
Alo, İslam!
Ben nereye gidecektim? Karaçı değil mi? Ya ben niye gemi tutuşturuyorum ya? Ha, benim gibi kaptanın yok.
O ne oğlum?
İslam!
Ya.
Vur bana!
Oğlum bak. Bağırma, <laughs> bağırma. Bağırma beni bağırtma sikerim şimdi gece gece sikerim ha.
Biliyorum.
Biri bana ateş ediyor ama ben hala bulamadım adam. Kanka oyunun mantığı Karayip Korsanların sistemi var burada. Zombies, Jon Snow'uz onlar Jon Snow.
Ne?
Amına koyayım bulamam. Ya oğlum işi.
Tamam, sana bir şey söyleyeyim mi?
Oo buraya girmişler.
Hollywood'dan teklif geldi.
Ne?
Gelsin İslam diyor, yeni dizide oynasın amına koyayım.
Yok.
Ama solist olarak.
Aa.
<laughs>
<laughs> O adam ileride gördüm onu. Azab durumu ne o çocuğun? Aa, ama bunlar iki kişi beni ağır sikerler.
Ananı sikim, adam var.
Kıçın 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 kıçın.
Adam var.
Hemen geliyorum tamam.
Adamı gördüm, vuracağım onu.
Hasan sen de yarrağım olarak oynayacakmışsın.
Johnson, Johnson ne amına koyayım neyse de.
Jack Sparrow.
Aa buradan Cem'i. Bizim Cem'i nerede amına koyayım? Görüşürüz canım, iyi
Geldim.
Ne abi?
geceler, bay bay. Tamam bak topları mopları koyuyorum ben. Çok güzel çok güzel.
Tamam gel.
Burayı boşaltın.
Ben topçu değilim, Hasan topçu. Topçu Hasan, top Hasan.
Arda Cem'i sana emanet. Cem'i sür senin mi? Biz sana loot getiririz oğlum.
Ama ya ben süreyim mi? Ben gidiyorum o zaman.
Sana ihtiyacımız yok.
Sana ihtiyacımız yok mu?
Oğlum ben bu kolsuz kim?
Allah'ın hamsi kafalı.
Gelelim gelelim. Oğlum loot yapsanıza. Adam AFK amına koyacağım şimdi.
Adamı vurdum, vurdum.
Aslında sağ üstte çıkabilirim ha. Ya beyler bak. Çanta atmayın bak rica ediyorum bak. Rica. Rica.
Rica ediyor.
Amına kodum çantası devasa büyük.
Rica sikeyim abi.
Bakıyorum kanka hiçbir şey yok. Adama burayı bir.
Irgat etmesi lazım mı Arda gemiye?
Aa ben ırgat unutmuşum.
Ya.
Onu yapacağım birazdan. Kanka oyunun mantığını alsan domaniyi biz sikiyoruz ve çoğalıyoruz.
Ben Arda'ya verdim iki tane. Bir şey de ne verdim bilmiyorum.
Oyun mantığı bu. Mutlu musun şimdi?
Şimdi arkadaşlar bendeki gemi büyük bir gemi olduğu için ben bunu siz yokken kullanmam birazcık riskli, haberiniz olsun.
Go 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 ben yanındayım go. Çekiç oyna bu oyundan sonra geçeceğim. Ha bu oyunu bir bitirelim. İyi geceler kanks. Go go go. Amına koyayım bunu fullemişsiniz. Ha bu burada kalsın.
Dikkatli
Arda bize güzel bir yere götürsene ya.
Gemiye geliyorum canım. Neler getirdim neler bir görseniz.
Şu an kimse yok. Aa, korkuya sok kanka.
Dimdik olursunuz.
Gece 2-3 gibi yaparım onu. Çünkü çekiç oyunu bitmek üzere. Son noktasına bıraktım onu. Ha bu yeşillerle Hasan. Hasan yeşillerle kuçum.
Yelkenler alafora Captain.
Okay.
Ben yelken ayarlamayı bilmiyorum ya.
Captain!
Just.
Yelkenleri sen ayarlasana, ben bilmiyorum ama.
Bana koyayım. Bir güvenlik müdürü var, sikecek adamı.
Çarpışık hadi.
Benim silahlarım yarra.
Ha bunlar öyle.
Topları doldur ninja.
Yapacak şey yok.
Pompa, pompacı topları doldursan in aşağı.
Gel Titanic yapalım. Gel.
Pompacı ben değil miydim? Ben her şeyi oldum amına koyayım ya yine.
Oğlum DZ'nin sesi zaten son seviye kanki.
Nereye gidecek bu?
Benim sesim az mı geliyormuş abi?
Ah!
Bu.
Oh! İleride kutu. Go go go. 180 tarafına go. Sol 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 sol. Kuş var kuş. Gördün mü kuşu? Çok güzel. İlerle. Go go go. Hasan hazırlan oğlum atlamak için.
İslam abinin küçük bu.
Hazırlan. Hazırlan oğlum, ileride kutu var. Çabuk çabuk çabuk. Sağ. Hasan 3 teyze.
Captain! 200 metre ileride!
3 3. Okey. 1 geç.
Atlamak için izin istiyorum!
Go.
İzin verildi hocam!
Go. Go. Çok güzel. Helal.
Aldım. Gemiyi yavaşlat Captain.
Güzel aksiyonu verdik. Ha oyunun sesini biraz kısabilirim ha.
Captain gemiye dönüyorum.
Var var.
Gel gel gel. Oğlum.
Ama çok yavaş doluyor Captain. Gemiyi bir getirsene miydi?
Bu zaten kısık.
Dedim ya nerd'ymiş amına koyayım.
Hasan. Hasan geldin mi Hasan?
Efendim?
Geldin mi?
Geldim Captain, görev başarılı.
Okay. Okay.
Üstündeki cephanelerin hepsini boşaltmış bulunmaktayım.
Good job. Good job. Amele seni good job.
Aşağıdan biri takım mermi 3 tane. Araba falan.
Sağ. Sağ. Arda. Yaver sağ.
Gel sen.
Sağ çıkmıyor sağ.
Sen benim aslan akımına nasıl sürdün?
Kaptiş. Ben sana ne diyeyim? Yapış mı diyeyim amına koyayım? Sen bana kaptiş diyorsun. Amcık.
İslam.
Bak amcık bir, amcık iki, amcık üç efendim.
İslam. İslam! Sen de aynı bana küfür mü ettin Arda?
Lan yok oğlum. <laughs> Ana bacı ne oğlum? Salak salak konuşma çocuk.
Öyle hissetmedik mi Arda?
Bu
Ben öyle hissettim. Hiç hoş değildi. Bu kim benim ağzımın içine giren pezevenk?
sen arada mallaşıyor mu?
Ama herkese pezevenk Arda yine küfür ediyorsun. Bugün yine bana ayrılmak düşer.
Oğlum bir gemi biliyor.
Düşer.
Oyunda var 20 kişi toplar dolu mu? Onun bize TNT yok, hiçbir şey yok. Biz ne sikemeyeceğiz lan? Ananı sikeyim 4 tane TNT var.
Nasıl TNT yok? 4 tane TNT getirdim gemiye amına koyayım.
Çok güzel. Lan yelkenli ananı sikeyim gemi mi o?
Bugün yine
Ha, Hasan, Hasan rotaya bak.
TNT'ler metal.
Rota ne bak adam var mı?
Captain! Nerede?
Ben görmedim.
O
Köpte.
Arkadaşlar heyecan yaptırmayın. Götünüzü sikerim. Nereye gidiyorsunuz?
adam değil mi oğlum o? Aa yanlış anladım.
Tamam sana baktım da.
Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Seni adam sandım, kusura bakma.
Sorry.
<laughs>
Bakın harp harp sikerim. Nereye gidiyoruz?
Ne söyle? Sana ne söyle?
Dümen yükseltmeniz yok mu ya?
Işıkları kapattım, ışıkları kapattım.
Benim dümen görmüyor.
Oğlum nasıl kapanıyor?
Kardeş.
Efendim?
Neye bak?
Apiş.
Amcık bir konuşuyor. Bana dümen yükseltmesi lazım.
Tamam.
Yarrağa bak, piçe bak. Şey, rezervasyon mu yaptın? Restorandan şey mi istiyorsun lan?
Bu ikisi konuşan
Takıcı mı
Ne yapıyorsun lan
amcık iki mi?
istiyorsun?
yarra? He? Amcık kafalı.
Bak Arda sen amcık bir.
Am kavalaya bak, getirdim buradan. Sana lazım mı değil mi?
<laughs> Hasan yarrak iki.
Ben amcık bir, amcık. Evet.
Ninja'da
Evet Arda amcık, ben yarrak.
Adam niye bana geliyor amına koyayım?
sik kafa 3.
Ben yarrak 3 olayım
Arda'yı ben
Bak sen
abi.
sıkıyorum adamı, gel Arda.
sik kafa yarrak amcık.
Bana.
Aleykümselam canım.
Şarkı ayarlamam lazım abi.
Aleykümselam Furkan. Oyunun müziğini kapatsam. Görüş alanı video. Oyunun müziği. Audio. Ananı sikeyim.
İstem abi, İslam abi.
Ha.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Bir şarkı söyleyeceğim.
Oğlum ne yapıyor
Döndürüyoruz gemiyi ya.
Bana eşlik eder misin amcık bir?
ben? O dön dön dön. Kapat dön. Dön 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 dön. Çok güzel.
Abi sen ne yapıyorsun? Nereye gemi istiyorsun?
Oğlum bak ne yapıyor mu? Aa yarrak gel buraya. Yarrak gel buraya. Topçu.
Geldim efendim.
Geldim abi.
Amcık geldim.
Yarrak bendim abi.
Pompa sen pompa. Sen pompa. Sen pompa. Hasan iki tane TNT al gel. Çabuk.
Bugün yine bana bak. Ananı sikim, ne aldım ya?
Vay, gemi görsem sallayacağım.
Geldim amcık.
Bak ha buna TNT koy. Ha buna TNT koy.
Ha buna TNT koyuyorum.
Ha buna da TNT koy.
Koyuyorum. Koydum buna bir. Ha buna da mı TNT koyayım?
Ona değil, ona değil. Buna koy, buna koy.
Ha buna okey.
Aynen şey yok.
Şu an.
Dizin lan önüme.
İslam abi gel şimdi.
Önüme dizin.
Amcık gel, amcık gel.
Önüme dizin. Önüme dizin.
Amcık gel. Amcık gel dediysem geleceksin lan.
<laughs>
Geç şu topun başına.
Amcık benim piç.
O da amcık oğlum. Geç topun başına. E'ye bas.
Siktimi salak pezevenk.
Ateş!
Ya bu çocukta beyin varsa benim var ya. Bütün sülalemi siktimler.
Tamam kaptan sensin. Kaptan sensin. Tamam. Kaptan sensin. Geç hoca. Uca geç.
Seni ateş etmen lazım. Ben
Solda gemi var.
Uca geç.
Solda gemi var. Solda
Hasan ona sür.
gemi görüldü!
Ana sür. Ana sür. Ana sür.
Yelkenleri alıp vurun!
Ona sür. Anos.
Sol dizden Captain!
Verdi bizi. Verdi bizi. Sal.
Ateş!
Topa geç. Topa
Sol topun
Geliyor.
geç.
ateş!
Geç sağ. Geç sağ. 1, 2, 3.
Ateş!
Ateş.
Ateş!
Go. Go.
Vurdum vurdum!
Çok güzel.
Bizim
Çok güzel.
Geldi go!
Top
yelkenli seyrettim amına
Go!
top top.
koyayım.
Pompacı pompa geç.
Gemiye dön, gemiye dön! Beni almadın, beni!
Adam gemiye girmiş amına koyayım.
Ah! Oğlum önüme adam var. Çok güzel. Çok güzel.
Öldü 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 öldü.
Harika. Arda dümeni bırakma Arda.
Nereye gidiyor?
Arda dümeni bırakma.
Bir canım var, bir canım var.
6 tane savaş işçisi geldi Bekir Bey'den.
Toplar doldu kalk.
Teşekkür ederiz efendim.
Ah!
Topları rezerv edelim.
Geldi geldi geldi. Geldi. Ananı sikeyim geldi. Arda topun başı geç.
Geldi geldi.
Hasan topun başı geç.
Baba TNT'leri bak bu şekilde harcıyoruz ama.
Go go. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hani kaptan bendim?
Sıkıntı yok. Sensin. Okey.
Hani kaptan ben? Hiç benim sözüm dinlenmiyor ki ama ya.
Ayarla. Bu ne o?
Sol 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 sol
Sol toplara geç.
Sol.
sol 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 sol.
Ha geldi.
Sol ateş. Amına sikim şeyi kaldırın, ırgatı kaldırın,
Huu.
Amına
Ananı sikeyim.
bekle.
TNT boşa gitti.
koyayım ikisini de boşa Gemiyi kaldır, gemiyi kaldır. Öldüm.
Pompa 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 pompa.
Yapıyorum yapıyorum.
Gemide adam var.
Bomba bende, bomba bende.
Nasıl adam var?
Gemi boş. Boş.
Adam yok gemide, adam yok.
Geldi adam gemiye geldi. Amına koyayım bir adam gemiye geldi.
Nerede o pis kurusu? Pis kurusu nerede?
Arkanda
Yeşil yedi, yeşil yedi.
Öldürdü beni. Ya gerizekalı amına soktuğumun gavatları.
Yeşil yedi.
Tam öldü abi.
Çok güzel.
Öldü Nerd. Gemilerindeyim. Yelkenler. Alabora.
Arda uzaklaş buradan Arda.
Ben de öldüm.
Amına koyayım.
Arda kaçır gemi.
Ben de öldüm. Ben öldüm,
Dur ben daha yeni geldim.
Ağacı kaçır gemi.
öldüm. Kaptanınız öldü.
Kaçırayım mı?
Kaçır gemi, kaçır gemi.
Gemiyi kaçırın.
Kaç kaç kaç. Run run amına koyayım kaç.
Uy amına koyayım ne biçim vurdu ya.
Bak uzak dur, biz adamlar girdikleri zaman gireceğiz içeri. Tamam, mekanizmamız bu olacak. Hasan sen uza geç. Bir tane salak gemi bulup patlatalım mı?
Hasan değil, Hasan değil, kaptan.
Kaptan bir tane adam bul. Ay, yan yana.
Kardeş.
Adam vurdum da aynı. Adamla aynı vurdum mu?
Kardeş niye gemide salak gibi geliyorsun?
Kaptan!
Topları doldurur musun?
Kaptan!
Efendim!
Dürbünü açar mısın?
Adam görüldü!
Irgatı kaldır, ırgatı kaldır, ırgatı kaldır.
Niye kendini adamlar
Geldim.
<laughs> Üç tane amına koyayım.
Bilerek yaptım, bilerek. Pezevenk. Bak şimdi bak bunlara beş tane bak.
Toplar bomboş. Lan buraya gel lan! İslam!
Ah, ah, ah,
Aşağıda toplar doldur lan!
Abi
Sol sol sol
ah, ah.
solda solda.
sol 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 sol.
Toplar doldur!
Geldiler, geldiler.
Toplar doldur!
Allah!
Ya.
Kaptan ben gidiyorum. Amına koymuşum adam.
Ateş!
Gel.
Ateş edin artık, ateş edin! Amına
Gemiye durdu mu?
Toplar boş, toplar boş.
kodumun ebe, amına sikime ayısı.
Seni götten sikeceğim. Seni götten sikeceğim. Anladın mı? Seni o götten sikeceğim ben. 1080p. Senin sesin bana gelmiyor.
Beni siksene abi.
Bu niye sesi bana gelmiyor?
Belki de konuşmuyor.
Dur bakalım. I drop fare video.
Abi benim sesim geliyor mu abi?
Bir daha konuş.
İki tane önümüzde gemi var İslam, gemiye dön acil.
Ses geliyor mu alo? Ses ses.
Geldim, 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 geldim,
Acil gemiye dönülsün.
Çok güzel.
geldim.
Ben
Önümüzdeki gemiler
Geldim,
buradan
görünsün, sağdaki gemiyi ateş.
relax.
sağdan sağda ateş, sağ ateş.
Geldim az daha az daha geldim.
Ne ateşi?
Bekle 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 çeviriyorum.
Ne ateşi? Yarram ateş etmek kolay mı öyle?
Allah'ım ya Rabbim sana ederim. Amin.
Hasan, her Hasan, Hasan, yarrak Hasan.
Okus pokus. Selamünaleyküm.
Hadi üç gemi de burada, üç gemi de burada. Biz bunlardan sıyrılalım, bunlar birbirlerini siksinler.
Geldim.
Ne diyorsunuz?
O TNT harcama, TNT harcama.
Üç gemi de burada. Kaçalım İslam, şöyle gidelim. Sen amına koyayım hani
Girelim abi amına girelim.
Ateş et, ateş, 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 ateş.
Amına kodlarım. Oğlum öyle TNT mi atarım?
TNT 7.
Oo, go go go. Sıkış sıkış. Sıkış saldır gemiyi, gemiye saldır. Hasan gir gemiye. Hasan 3 go. Go go go.
Woohoo! Boom! Headshot! Boom! Headshot!
Biri gemiye gelsin, biri gemiye gelsin.
Boom!
Amına koyacağım bak.
Headshot! Amcık! Boom! Spop'u çek, spop'u çek, spop'u çek.
Bize girdiler.
Boom!
Canı bir onun canı bir.
Headshot! Hasan, haydi.
Ya bize girdiler, gelin artık.
Boom!
La bize girdiler.
İslam abi gemiye dön.
Mermim bitti, mermim bitti.
Ya bize girdiler, gelin artık amına koyacağım, amına koyacağım.
Ananı sikeyim. Hasan kaldı, kaçır gemi.
Aldı gemi aşağı girdi.
Burada burada aşağıda burada.
Ananı sikeyim. Mermim bitti.
Abi yardım.
O ne ananın amı kardeş.
Abi yardım. Abi geldiler.
İslam gemiye dön.
Ya oğlum dur. Sıkış sıkış. Boom! Headshot. Boom!
Amına koyacağım.
Headshot.
Abi 10 saniyede oyun.
Boom! Headshot.
Aşağıda Arda abi aşağıda.
Boom!
Aşağıda mı?
Headshot.
Evet abi aşağıda diyorum ya bir saattir. Tıbayı çekiyor olabilir bak.
Ha bunu bir çektim mi tamam mı? Haydi onu.
İslam abi ben tıbayı çektim 4 tane adam vurdum. Sen de sikime yaradın. Yanımıza gemi geldi.
Aldım ceminin amına koydum cemin.
Gemi geldi, gemi geldi, gemi geldi, gemi geldi, gemi geldi, bize gemi geldi.
Ceminin amına koydum. Boom!
Yanımızda adamlar gemi.
Ya ananı sikeyim ki mal.
Beni çağır, çağır.
Mermim bitti ya.
Amına kodum piçi.
Ölmüyor, ölmüyor.
Öldü, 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 pezevenk öldü.
Adam var, adam var, gemide adam var.
Canım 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 da. <clears throat> Canım pompa.
Öldü, büyüsü var, büyüsü
Tam
Gemiyi kaldır.
var.
öldü.
Pompayı bırakma pompa.
Helal helal.
Kaldır gemiyi kaldır.
Biri daha girdi.
Ben pompadayım.
Canım.
Biri daha girdi. Alttan alttan.
Abi vuruyor.
Canım canım canım.
Abi vur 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 vur.
Oğlum adam amıma koydu ama.
Woohoo!
Amına koyayım.
Adamı götten sikeriz la. Bu. Adamı mahvettik. Gemileri battı.
Abi pompa yardım, pompa yardım.
Arda. Arda Muhammed Hacı.
Dur gemiye girmiyor.
Freni kaldır freni. Adamla cemini orası.
Arda gemiyi kaldır. Gemiyi kaldırın. Kaçır buradan. Bir de pompa yap.
Adam aşağıda abi.
Geldik öldü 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 go go.
Öldü öldü. Pompayı yapıyorum.
Sağ, sağ top, sağ top, sağ top, sağ top.
Tamam geldim geldim geldim.
Ananı,
Bekle bekle.
Ne yaptın?
ananı, ananı geç.
Yetişemiyorum. Amına kodum yerine yetişemiyorum.
Geç. Bize ırgat atmışlar.
Bir de buna sende.
Yok ırgat da yok. Niye gidemiyor bu gemi amına koyayım?
Hello. You fucking bitch. Go Hasan gel Hasan.
Hepiniz atlamayın. Atlamayın hepiniz.
Boom. Boom. Bu ne lan?
Ananı baba.
Amına kodumun oğlu bana tek attı.
Tek vurdum. Abi adamlar da güçlü ya.
Bunların bana sesleri gelmiyor. Siz geliyor mu?
Yok.
Niye konuşmuyorlar? Yok bana yok.
Abi oyundan konuşan bir dinlesene be abi, geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ses ses ses.
Geliyor.
Alo.
Onlar için gelmiyor.
Irgatı kaldır, ırgatı kaldır, ırgatı kaldır.
Geldim.
Mumut'u gel, Mumut'u gel.
Pompa pompa. Pompa sürekli pompa.
Pompayı yapıyorum abi ben.
Kaptan sıkıyorlar bizi
Solumuzda
De.
kaptan.
arkamızda var, sol arka, sol arka. Sağ, sağ topa geç, sağ topa geç, sağ topa geç.
Kaptan top yok gemide.
Tamam ben koydum.
Sağdaki şeyi alacağım. Kuşa atlayacağım.
TNT'ler koydum.
Kuşa atlamam lazım. Kuşa. Kuşa sür kuşa.
Okey. TNT okey.
Sağ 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 top sağ top sağ top.
Tamam kaptış.
Sol top sol top sol top.
1v1 kaldık tamam.
Hop dur.
Buu. Cediber. Buu. Ah be. Az kalmış ha.
TNT'niz var mı?
Gemiye adam atladı.
TNT'niz var mı?
Var geliyor bir tane TNT getiriyor.
Var var var. TT var, TT var. Aynen. Okey. Gemide sorun yok. Herkesin mermisi ölçü. Biralar bitirme.
Gemi getir, gemiye bak bir sürü yeşil top meşil top getir.
Solda abi bir tane gemi.
Zaten tek gemi bu 1v1
Anasını sikmişsiniz.
Ha solda abi solda.
kalmış. Çık çık sol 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 sol. Parça düştük.
Hello. Cediber.
HS'li bir tanesi.
Cediber.
Ya Bekir abi gemide, Bekir abi gemide.
CD2.
Helal öldü.
Tamam öldü Bekir abi, öldü öldü.
CD3.
Ya Kaan abi ya yeter, ben de birini öldürdüm.
Ah! Lan you fucking bitch. Amına soktumun ballı piçi. Oğlum bu silah ben tamamını
Gemiyi kaçır Arda, gemiyi kaçır.
Oğlum
sikeyim.
Arda ırgatı kaldır Arda.
yarrak kafanı niye ruhun mu kaçtı senin?
Oğlum benim atsanıza gemiyi.
Pezevenk.
Ninja ırgatı kaldır.
Gel abi.
Geldi adam.
Arda abi gel, ırgata yardım abi gel.
<clears throat>
Oğlum bir kişi kalmadı lan.
Gelin bak dayan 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 dayan.
Mermi de yok oğlum gemide, 10 mermimiz var.
Son mermi var abi ya.
Gemiye girdiler, gemiye girdiler. Yedi bir tanesi bir hit. Diğeri de yedi bir hit, ikisi de low.
Adam gemide abi. Kafadan yedi, canı çok az onun.
Ama öldü Bekir abi.
Ben gemiye atlayacağım, bekleyin gemiye atlayacağım. Bak şimdi bak, APR. Amına yapacağım.
Oğlum gemide ne mermi var ne bir şey var. Gemide hiçbir sikim yok.
Abi ben öldüm abi, geminin üstünde Hasan abi.
Gemide hiçbir sikim yok.
Hasan abi.
Amma koydular.
O abi Kaan abi yine bana tek attı.
Oğlum ne oldu? Gemi battı mı?
Kaan abi bokunu yiyeyim abi, çekme kafayı.
Gemilerde talim, gemilerde talim. Huhu, götten 1080p yiyoruz.
Oğlum gemide mermi yok. Gemide mermi yok.
Gemide hiçbir şey kalmamış. Herkes amına koyayım 200-300 mermi.
Tamam ben tıpayı takıyorum, Kaan abi öldü.
Gelin go.
Dubai gemiyi Ekrem abi gemiyi koy.
Taktım tıpayı taktım, ben de pompa yapıyorum.
Gemiyi sür.
Ay amına koduğum ya.
Abi adam geldi yardım.
Tek yiyorum oğlum. Sürekli tek yiyorum.
Mermi yok lan, neyle vuracağım? Cam şeyle mi vurayım amına koyayım?
Abi yumrukla vur bir şey yap. Ben pompadayım abi.
Ne oluyor oğlum?
Ya adam adamı.
Gemi pompaya bırakma. Ne olursa olsun pompaya bırakma. Bomba.
Abi pompayı.
Sadece pompa. Sadece pompa odaklı. Sadece pompa.
Abi nörse söyledim, biri de beni eledi.
Tamam geldim geldim. Dayan. Amına koduğumun süresi bitmiyor.
Abi ben öldüm, pompayı en son pompayı.
Amınıza koydular.
Dayan dayan.
Uhu.
Geldim. 4, 3, 2, 1.
Ladies lütfen.
Sikiş online. Geldim.
Spice'da nasıl dans ediyor? Cidden anlamıyorum. Oyun için.
Gemi battı amını sikim, gemi battı.
Abi gemi gitti ya.
Ya adam anamızı sikti ya. Ya bekoş ya. Allah siktir abi anamızı sikti.
Valla takım kötüydü. Ben böyle bir takım olmakla oynamak biraz
Aga ben bir şey diyeceğim. Ya Rammus niye Hasan'ı alıp gemiye atlıyorsun? Ya siktir git. Gerizekalı pezevenk. Niye ikiniz gidip gemiye atlıyorsun?
benim atlamam gerekiyordu sadece.
Hele yarrağıma bak.
Ama iş yapamadım. 8 tane adam vurmuşum. 2078 hasarım var. 3 kurşun.
<clears throat>
Onun kaç? 1400.
Ay valla ben tıpadaydım. Ona rağmen 1700 vurmuşum.
Beyler.
Seninki nasıl bir tip açtı artık Ninja. Elin sikinde oynadın oyunu ben gördüm.
Beyler.
Elim simli. Abi full pompayı ben yaptım.
İyiydik. Bak. Bir sürü adam eledik. Güzeldi bu arada. Ama
İyiydik ama daha iyi olmamız gerekiyor.
itemsizlikten kaybettik. Bir de Cem'i de kaybettik bu arada. O Cem'i eğer ki olsaydı.
Neden kaybettin? Gemi kocaman da.
Aynen.
Yarrak gibi gemi koymuş.
Yarın yine bir ben şeyi bekliyorum. Bence bir rövanş maçı olabilir yarın. Tamam. Elinize kolunuza sağlık, öpüyorum sizi.
Görüşürüz abi.
Öpsene bir tane öp.
Hadi Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Öp öp.
Hadi Allah'a emanet.
Abi mucuk yapsın.
Ah, siktir git. Yarrağa bak. Siki benim boyum kadar ama konuşuyor.
Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var.